Y K T V'den herkese selamlar değerli dostlar. Bugün sizlere kısa bir videonun bilgileriyle giriş yapmak istediğim videoya şöyle ki gün içerisinde karşılaşmış olduğum muhteşem ötesi bir doğal güzelliğin uzaktan kuş bakışı görünümünü sizler için çektim. Burası Fethiye merkeze on beş kilometre uzaklıkta olan Türkiye'nin ve dünyanın en güzel cennet koylarından biri olan Katrancı Koyu. Çam ve okaliptus ağaçlarıyla birlikte bezenmiş harika bir doğal kartpostallık görüntüye sahip olan Katrancı Koyu'na hepinizin gitmesini, gezmesini, görmesini tavsiye ediyoruz. Burası günübirlik ziyaretlere açık olduğu gibi ayrıca çadır kampına da imkan vermektedir. Hepinize sevgiler, selam, selamlar değerli dostlar. Bu videoyla sizlere baş başa bırakıyoruz. Kısa bir video hazırladık. İyi seyirler diliyoruz. Dileriz bir gün hem biz hem sizler de bu güzel yeri veya yerleri görmeyi başarabiliriz. Hoşça kalın, mutlu kalın.